Cuma günü 159 yolcu taşıdık. 2 Ocak Cumartesi günü 164 yolcu taşımışız. 3 Ocak 2021 Pazar günü de 133 yolcu taşımışız. Bu süreçte biz 50 araçla sefer düzenledik. Yani 100 aracımız var. 50'sini sefere koyduk. Sefer düzenledik. Vatandaşlarımızın gelen taleplerine karşılık vermeye devam ediyoruz. Çalışıyoruz gece gündüz. Biz burada herkesi toplu taşımaya davet ediyoruz. Toplu taşımaya davet ediyoruz. Neden? Bizim araçlarımız çok böyle hava kirliliği yaratacak araçlar değil. Yeni nesil motorlar. Burada tüm vatandaşlarımızı, çünkü saatlerimiz, seferlerimiz çok sık. Pandemi dolayısıyla malum biliyorsunuz Düzce'de de şu anda durumumuz iyiye gidiyor. Biz burada tüm vatandaşlarımızı toplu taşımaya davet ediyoruz. Biz Bahçeşehir bölgemize 5 dakikada bir araç gönderiyoruz. Diğer bölgelerimize de 10 dakikada bir, yoğun olan bölgelerimize, en uzun, en giden bölgemize de yarım saatte bir araç düzenledik. Bu yılbaşından önce Bahçeşehir bölgemizde bir çalışma düzenledik. Bahçeşehir yönetimiyle beraber. Bu çalışmamız şu oldu. Bir katalog düzenledik. Vatandaşımız Bahçeşehir'den üniversiteye nasıl gider, Düzce'nin belli bölgelerine nasıl gider diye seferlerimizi ve saatlerimizi bu çalışmamızda vatandaşlarımızın evlerine kadar dağıttık. Bunu Bahçeşehir yönetimimiz yaptı. Teşekkür ediyoruz buradan onlara da. Vatandaşımıza böyle bir hizmette yapmış bulunduk. Vatandaşlarımızın yoğun saatlerde yolda kalmaması için, beklememesi için yoğun çaba sarf ediyoruz. Nitekim de bunun karşılığını aldık. Sefer sayılarımızı sıklaştırdık. Yine iddia ediyorum, bir vatandaşımızın durakta bekleme süresi en fazla 15 dakikadır. Bunu geçemez. Biz bunun için gece gündüz çalışıyoruz.